BU KAMPÜSTE GELECEK VAR! Her bir metrekaresi sadece eğitim için tasarlanmış 13.200 metrekarelik BU BÜYÜK KAMPÜSTE YAŞAM VAR. Toplam 55 sınıf, 14 laboratuvar ve atölye, Türkiye'nin en büyük yaşam becerileri merkezi ile bu kampüste kalite var. Aktif ve akıllı güvenlik sistemleriyle bu kampüste güven var. Isı, ışık, ses ve yalıtım teknolojilerinin mimari estetik ile birleştiği bu kampüste konfor var. Öğrencinin ve öğretmenin mutluluğunu esas alan modern dersliklerle bu kampüste mutluluk var. 322 kişilik kapasitesi, geniş sahnesiyle konferans, toplantı ve gösteriler için özel olarak inşa edilen salonları ile bu kampüste heyecan var. 635 metrekare genişliğinde farklı spor dallarında aktivite yapmaya imkan tanıyan modern spor salonları ile bu kampüste enerji var. Hijyen odaklı yalıtım ve yapı teknolojileriyle ses, gürültü ve çevre kirliliğine son veren bu kampüste hijyen var. Öğrenci, veli ve eğitmenleri en iyi şekilde ağırlayacak, onların mutluluğunu esas alan dinlenme odaları, ferah lobi salonları ile bu kampüste huzur var. Şehrin merkezinde ana arterlere 1 kilometre mesafe ve toplu ulaşıma yakınlığı ile bu kampüste kolaylık var. Daha fazla mutluluk için Çınar'da hayat, Çınar'da kalite, Çınar'da sevgi var. Başarılı ve erdemli nesiller için Çınar Koleji.